Abi çok noob ya da noob friendly demeyeyim de böyle hata olmasın diye dive'larda direkt bak 1 2 3 say. Tanklayan kişi. Kim tanklıyor? O kadar. Kim tanklıyor ondan başında sonra 1 2 3 sayıyorsun. Öyle. Direkt faillemiyorsun.
Onlar çok şey olduğu için. Daldan
Banımız var mı şu an?
Yunara ban olabilir bence. Yunara. Bana OP geliyor bu patch.
Yunara OP banlamak.
Bir de oynadınız mı?
Biz oynadık. Ya güçlü yani. Evet, banlayabiliriz.
Anladım.
Corki Morki de banladılar.
Ne yapalım?
Zed'e okeyiz ya.
Ya fark etmez bana sen.
Ya, al o zaman Zed'i.
Zed'le ama yanına nasıl ne dizmek lazım yani?
Allah.
Tanki bir şey mi almak lazım tapa falan?
Yani normal setup support, normal mage mid.
Önemli değil mi?
Acaba Braum yokken Nautilus Blind iyi mi?
Bruiser jungle.
Verse'de yaptılar.
Rell'de yok.
Zed'le en iyi hangisi Enes?
Ve
Ben Zed çok fikrim yok.
Galio, Malzahar. Buraya bayağı iyi. Vex bayağı iyi.
<laughs> Bazı.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Düşüneyim. Vex. Vex seviyor mu? Vex oynayalım.
Dur.
Üçü de iyi ya.
Ben tap alabilir miyim o zaman senin çok pikin varsa?
Durdum.
Ambessa bence bayağı OP oldu gibi ya şu an.
Topla.
K'Sante, Sion gitti. Craftix okey mi sence?
Okey bence. Renekton var. Renekton'u banlarız aynen.
Banlarız. Ha, banlarız.
Tamam.
Red 5 AD carry.
Ambessa.
<laughs> AD carry de alırdım da. Galiba mantıklı oldu böyle.
Vex Max'i de last pick'ten belki alabiliriz.
Tamam, Renekton'u banlayalım.
Renekton'u banlıyorum.
Aynen.
Evet.
Xayah banlıyor muyuz adam? Biz hangisi? Redis değil mi?
Evet.
Xayah alabiliriz de. Xayah salsak çok mu
Xayah
Xayah pick or ban.
kötü?
Bence pick or ban Xayah. Bizim
Jax çok değerliyse Xayah
Evet.
Ambessa, Zed, Nautilus.
banlayalım.
Hangisi?
banlayabiliriz Xayah. Ben hani ban şey diye dedim.
Xayah banla. Xayah ban.
Boş ban varsa diye.
Ya Xayah atasım gelmedi şahsen.
Ama Jax alacak ona göre. Ben oynarım matchup'ı da söylüyorum yani. Matchup bu olacak tapta.
İyi ya bence Jax. Bizim için okey yani.
Okey tamam.
Okay, mid alalım.
Vex.
O Vex iyi gözüküyor lan bayağı. Hepsi dash atıyor.
Evet.
Hepsi yok ama ADC'lerin bunlar var.
Harbi mi? En hangisi bu?
<laughs>
<laughs>
Bu kadar opsiyon.
Ne Jinx mi bura?
Aha Jax geldi.
Ne iyi? Craftix ne diyorsun?
Zeri meri oynayabilirsin belki. Bu Conquer Rakan falan var. Jinx bilmiyorum.
Tamam, Zeri olur.
Jinx'i biraz zor olurdu bence oynaman.
Evet.
Başka bir şey var mıydı?
Ya her şey oynanır da en iyisi hangisi acaba?
A spark is all I need.
Of, burası Vayne'miş harbiden ha.
Q değil de W start atabilirim. Çalıya geç.
Acaba.
Okey, Wukong gördüm.
Ya Q ile çok bir şey yapamam gibi.
Okay. Bot side başlayacak herhalde.
Hı hı. Muhtemelen ya da fake yaptı. Ahri de ward attı Raptor'una.
20 Skill açmadım ben.
Okay.
Lane'i pushlamak istiyorum ben.
Okey. W'm 4. Q açmış adam.
İyi.
Yakın oynarsak üstlerine koşabilirim heal basıp.
Yani yakınım ama iki alabiliyor muyuz?
Vuracağım.
Vurur. Alırız gibi. Onlar da oldu.
Tamam, Rakan'a bakacağım. Var mı?
Ben Sivir'deyim biraz.
Tamam. İkisine de vuracağım.
Beni görüyorlar şu an.
Bariyer avantajımız var, unutma.
Tamam. 5 saniye.
Bu evden sonra ward atabilirim. Nereye atayım?
2 saniye hook'um.
Bakabilirsin varsa angle.
Top side atabilirsin.
Oy.
Okey.
Güzel olur.
Öldü. Okey, flash attı.
Nice. Okay.
2 saniye bu arada.
Flash'ı var. Ben base atacağım.
Ben belki kesebilirim.
Burada ward var. Burada atıyorum. Bana gelebilir. Aha.
Gördük tapta.
Top side'da. Bota gank bakmak istiyorum şu an.
Tamam. Ben pushlamıyorum.
Büyük ihtimal Tribush'ta wardları var. Önden gitsene de acaba Sparkle'dan. Göksin. Aynen, ward attılar. Okay.
Bakıyor muyuz? Oh.
Lan Nidalee rünleri kalmış.
Kimde?
Dedi adam.
Kanka oynasın ya.
XS.
Gözünü seveyim. Hayır.
Alo, geldim.
Solo queue'da insanlarla, tamam, sıkıntı yok.
Acil durum şey vardı.
Sıkıntı sıkıntı.
Başlatıyorum o zaman direkt. Adamlar hazır zaten. Herkes hazır değil mi?
Bayağı
Hı hı.
<laughs> Hazırım ben.
Başlattım.
Dümdüz üstlerine yürüyebilirsin bu arada. Hatta angle görsen flash bir atabilirsin ya da normal hook deneyebilirsin.
Koşacağım. Tamam.
Çanklasak bile yeterli.
Rakan'da flash yok. Okey.
Bakıyorum.
Okey, iyi, iyi chunk da wave freeze ne?
Bir şey çıkmaz.
Okey. Hex flash oynayacağım ya. Daha iyi.
Heal baslar. Sanırım.
Yok, heal'lar yok ya. Rakan Q'suna bak.
Okay. Ben yine full clear atacağım.
Bu base atıp sanki swap base'i gibiydi.
Evet.
Haberiniz olsun.
Ne yapalım?
O zaman
Ben duruyorum ya.
Ben matchlemek istiyorum.
Ben duruyorum. Yok. Tipi atıyor. Tipi atıyor.
Tamam.
Buna ne yapıyoruz? Rakan mı bu?
yok
Hayır,
Matchlememiz lazım.
şey güzel.
Jax o Jax.
E kanka vurak ama.
İşte şey ya, Jax'a swap atıyorlar.
Chunklayabilirsiniz.
Bana dive atamazlar bu arada. Eğer bu sizin için okeyse ben iyiyim.
Slowlayacağım bu arada. 5 saniye
Yani bu senaryoda biz Drake'i alabiliriz.
Flash'ı var.
Ama top'a
Dive atabiliriz bota belki.
Jax low. Dive'a ne diyorsun tam şu an?
dive atamam şu an combo site'de
Tamam.
Okey.
çünkü.
O zaman push base buraya.
Bu arada çok büyük item
Ben base atayım ya.
Push base sonra Drake'i oynamam.
avantaj var midde şu an.
Şu an kuşları alıyor büyük ihtimalle Wukong. Ya ben şu an Drake'e başlamak istiyorum da swap atamayacağız herhalde. Durumunuz ne?
Yani buraya pushlayıp gelirim.
Ben top'tan koşuyorum ya.
Swap atabilirsek iyi.
Ben geliyorum bota.
Top crab çıkacak 25 saniye, onu oynayacağım ben. Ben de 6 level'ım şu an, buna bakabiliriz bu arada Ali.
Tamam.
Beklemeyecek benim burada olduğumu. Rakan daha gelmedi, arkadan birlikte üstüne
Mid tempo çok kötü.
Ben de arkadan geleceğim.
zıplayabiliriz.
Ben de gelebilirim lazımsa.
Rakan'da TP var. Ama bayağı uzun sürer.
Şuradan E atacağım.
Flash'ı var değil mi?
Var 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 var.
Her şey var ya. Yani Ghost'u var, bariyeri de yok.
Keseriz bence ama flash olmasına rağmen go'luyorum.
Okay, go.
Ulti atacağım.
Nice. Pushlayalım, pushlayalım.
Deep Vision atabilirim.
Okay, flash attı.
Aa, ward attı.
Top'ta HP kaybetmemeye çalış. Belki dive deneyebilirler Rakan.
Benim şu an yine full clear atmam lazım. Ultim dönene kadar oynamak istemiyorum. Bir dakikada grablar var ama grabda ultim olmayacak. Wukong'un olacak.
Ben gösterdim bottan. Tamam, Rakan.
Büyük ihtimalle grabları vereceğiz bu arada. Bota geliyor Wukong. Her şey var.
Okey. Heal'ım var.
Roam atabilirim ya. Top lane bir şey gank yapın. Bot lane.
Can almaya gitti bu arada bu.
Ben base alacağım.
Belki orada bir...
Ben bunu bulayım.
Bence base atıp swap atarız gibi.
Çık üstüne savaşabilirsin.
Öyle olur.
Savaşayım ben bununla.
Tamam ben yürüyeceğim. Yürüyorum şimdi.
Bakıyorum. Flash attı. Flash attı. Bak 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 bak, flash atacağım.
Bakabiliriz belki hala. CC'm var mı?
CC var. Bekliyorum. Yetişiyor mu CC atsam?
Flash ulti range'indeyim şu an. Aa, çok uzak bu. Flash yok Jackson bu arada.
Jax swap atmış.
Ahri missing. Ahri top side'a missing.
Flash yok.
Ha, Jax'a da atarız bu arada. Ben tek
Atarız.
Evet.
atarım şu an.
Minyonlar almaya gelince bakacağım bir ufak ufak.
Rakan gözükmüyor bu arada. Belki botu coverlıyor olabilir.
Evet, Rakan'da TP var. Evet.
Aa, TP çok uzun sürüyor.
Ahri de top side'ı bence sana bakabilirler
TP atsa da kabul.
Yo yo, bence arkasında duruyor.
belki.
Top'a TP bakabilir.
Ha, arkasında duruyorsa çıkarız en kötü. Bekle beni bekle. Bekle bekle.
Tamam.
Ahri
Alabilirsin.
Bak Rakan atıyor.
Daha TP çok uzun sürüyor.
Ben tanklıyorum.
Rakan attı değil mi?
Flash yok Jackson.
Çıktım.
Yo yo.
Bakıyorum.
Ahri midde.
Heal'ım var hala.
Okay. Base atacağım.
Bu çocuk bir kayboldu.
Base atıyorum. Evet, topa gidiyorum ben Soner.
Okey burada. Tamam. Base atıyorum. Sıkıntı yok.
Büyük ihtimalle direkt fight olacak.
Savaşırız ya. Ultim geliyor. TP var mı Jax'in?
Var şu an.
Aa, var şu an evet.
Oraya pushlayıp mid'e gelebilirsin. Ben de bota geçebilirim.
Aha.
Ya da belki tekrar swaplıyor olabilirler.
Evet, TP atıyor. Jax topa TP atıyor. Ben bu wave'i salıyorum.
Wukong burada.
Tamam ben yürüyorum top'a.
Tamam, bot kaybediyorlar.
Mid'e open'lıyorum ben.
Neyse, buraya almıyorum.
Wukong bot camp'lerine gidiyor.
Ben mid'e geçiyorum.
Okey, botta kalıyorum. TP'm var.
Golem'den sonra top'a bakabilirim bu arada.
Free time'ım var Wukong bot side'da.
Kontrol edeceğim.
Okey.
TP geldi bana. Var mı bana yardım?
Yok.
Yok gibi.
Trade atabilirsin eğer Ace'ini kullanırsa, low HP olursa dive bile atabiliriz. Wukong bot side'da. Dive bakıyorlar. Top'a yürüsenize mid wave alıp dive atamayacaklar.
Öldüm öldüm.
Geliyorum.
Kullandı E'sini.
Okey, yürüyoruz.
Okay. Ulti atsana. Okay.
Ace yok.
Dive atarız.
Q'm 7.
Adamlarda 3 void var. Trade'e gidecekler.
Flash'ı dönmedi hala bu arada.
Çıkacak ya. Direkt var 20 saniye.
Aldım wave'ini ya.
Base atıyorum.
Savaşalım ya onu.
Ben fight atmak istiyorum.
Ben base TP'ye bakabilirim bir ara.
Ahri ultisi yok. Yetişiyor olmamız lazım.
TP attım ben bir de buraya.
Wukong'un base atması gerekiyor item için.
Biliyorum bir de.
Gel bunu da al.
Eyvallah kanka.
Jax hala kayıp.
Adamlar top'ta vision'ı yok. Buraya var kaç.
Biraz şey kalıyorum şu an. Ahri girebilir buraya.
Evet, botta adamlar.
Bota bakıyorlar. Hepsi bota bakıyor.
Rakan da botta. Okey, midde şu an.
Defliyorum sadece. TP'm de yok ama. Ahri'nin de yok.
Base atıp bota geleceğim. Vex side'ında oynamaya çalışacağım ya. Sürekli adamlar Vex geçirmeyi deneyecek.
Ama güçlüyüz ya 2v2.
Ben de base atacağım sana.
Red'den sonra base atacağım. Bota geleceğim.
Okey, ben attım şimdi.
Ahri geldi. R'si dönmüş olabilir.
Tamam.
Wukong top'ta. Wukong top'ta. Plant'e vurdu.
Okay.
Rakan da yürüyor bu arada topside'a.
Topa bakıyorlar.
Move'luyorum bir de.
Rakan burada.
Ahri ulti attı.
Okey, Ahri'nin ultisi yok.
Ben top'ta savaşabilirim bu arada.
Döndüm. Bota dönüyorum.
Dive denerlerse trollerler.
Şu an 3 kişiler, Ahri'nin ultisi yok.
Topa dive mi bakıyorlar anlamadım.
Wave kalmadı top'ta dive'a.
Buraya doğru girdiler ama. Buraya bir ward lazım atıyorsan. Ben bota gideceğim.
Koşacağım.
Ahri'ye dive deneyeceğim.
Mercs almadıysa kolay.
Ahri'nin ultisi yok şu an. Direkt bu gelen wave'de kesebiliriz. CC ile tek atabiliriz.
Tamam, wave'i ittiririm. Sonra mid'e tekrardan mı?
Mid'e aldılar.
Yoksa dive mi burada?
Olur. Kuleyi almayı deneyebiliriz ya. Wukong burada değil herhalde. Ya Wukong buradaysa da çıkarız. Ulti bakabilirsin.
Bak.
Mid'e yardım var mı?
Okay.
Mid'de fight yok.
Dodge'ladı.
Ben bir mid'e koşuyorum.
Kuleyi alalım.
Neyse aldık.
Ay anasını ya.
NT. Ben bir yürüyorum yine de belki kalır enayi.
Wukong ultisi yok.
Devam edemeyeceğiz burada.
Şu jungle'da ben fightlamak
Flash yok.
Ben bir
istiyorum açıkçası.
Wukong, Rakan, Sivir
bakıyorum bu arada Joxy.
Evet.
no ulti.
Bu geliyordur şu an Vex'le.
Sivir
Geliyorum ben seninle. Savaşırız savaşırız.
Bakabilirsin belki.
Geliyorum.
Yavaştan oynuyorum. Q'm 2.
Okay.
W'si yok şeyin.
Sivir no shield. Sivir no shield.
Ben yavaş oynayalım. Bir şeyim yok.
Yetişemem.
Ahri geliyor, ultisi var Ahri'nin.
Top'a geri gidiyorum ben.
Herald'ı fight'ta olmamız lazım ya, ultileri yok.
Koşuyorum.
Bizim ultiler daha erken gelecek. Top'a bakıyorlar.
Topa bakıyorlar.
Kim var?
Öldüm büyük ihtimal.
Ah, olmuyor gibi.
Kestiler gibi büyük ihtimal.
Evet.
NP.
Mid'e dive deneyebiliriz.
Botta devam ediyorum.
Mid'den.
Jax'ın base'e ihtiyacı var bu arada. Itemi yok.
Sivir'in tür flash attı galiba.
Buradan gelecekler bu arada.
Ignite atmış Rakan.
Sivir'e bakıyorum, beni görmüyor. Mid'e dive baksak ya hızlıca. Adamlar Herald'ı alırken.
Koşuyorum.
Botta bir sürü wave gidiyor.
Gördüler.
Ben base TP atacağım.
TP'm var bu arada
Base TP atacağım.
Gördüler evet.
Drake'e.
Çok engage şu an. Base TP atacağım. Botta wave gidiyor bir sürü.
Okay.
Ahri burada.
Fightlamasak mı ya?
Fightlayamayız zaten ya şu an.
TP mi atayım bota o zaman? Yok, o gitti.
Yo, top'u openlayabilirsin şu an. Top'u push'la direkt oynuyorum bir dakika.
Okey. Base alıyorum.
Bot side'e openlıyorlar Drake için.
Dragon'ı front to back nasıl oynuyoruz fight? Front to back değil mi?
Aynen, Hook'la Vex
Front to back direkt.
Okey.
stun'ıyla.
Ben base atamadım, duracağım ya.
Ahri base attı. Wukong
Okay.
Varsa oynayacağım.
çizliyor mudur ya beni burada? Sanmıyorum.
Şu an ya güzel flank tipimiz de
Ahri mid'de. Ahri mid'de.
Okey, bir tane daha ittiriyorum.
var aslında. Mid'e şu an siege atarlarken Vex TP'siyle bakabiliriz.
Ben şu an bu arada zamanım var.
4 kişiler.
Mid'e bakabilirim. Şu an zamanım var.
Vex TP'siyle bakabiliriz şu an.
Bakıyorum arkaya, bakıyorum arkaya.
İyiyim ben.
Burası iyi, burası iyi.
Savaşmak istiyorum.
Redemption bastım.
Biri direkt engage atsın.
Vex'i bekliyorum.
Biri R, R bir şey yap, bir şey at biri.
Ultim yok.
Bakıyorum. Wukong'a bakmamız lazım.
Sivir'deyim.
Zor.
Sivir öldü. Sivir öldü.
Yardım var mı?
Geriye bakalım.
Wukong'un ultisi yok. Wukong'un ultisi yok.
Kong'un ultisi yok, ultileri yok. Yavaş oynarsak. Jax'a bakıyorum.
Jax flash attı.
Jackson flash yok.
Uzak kaldım. Buradan flankliyorum.
Jackson flash yok.
Öldü ya, öldü öldü.
Drake'e base tipim var yine de.
Ahri'de de
Çok iyi.
Güzel.
Oynarız. Çok iyi.
Nice.
Nice.
Devam. Mid ittiriyorum.
Helal. Mid'i pushlayacağım.
Kayıt.
Güzel.
<clears throat>
Ben bot wave alırsam
Jax flash attı fight.
Ben topu koşuyorum.
item bitiyor. Yardım istiyor musun? Okey.
Ben
Holy
Aa yok, gerek yok.
yapacağım.
yardım eder orada.
Pushlayabilirsin oyunu.
Güzel. Gold bounty'miz var.
Bir dakikaya Atakan var.
Mid'i saldım ben.
Burnluyorum. Vuramam.
Mid'de kimse yok şu an.
Ben mid'i shiftleyebilirim.
Ambes.
Jax base attı sanırım bu arada. Base'den yürüyor.
Duvarda almak istiyorum. Alalım.
Okay. 10 saniye şey çıkıyor. Ahri
Jax
Ben de face atıyorum
ultisi yok.
flash atıyorum.
buraya.
Öyle. Ha, bakıyorum.
Ben yavaştan yürüyorum bu arada.
Fena değil bu arada burası.
Yavaş oynarız.
Fena değil bu arada. Fena değil. Ahri öyle. Aa, Rakan flash
Yardım lazım bana.
Geldim geldim.
attı.
Baktım.
Ace yok Sivri. Okey.
Çok iyi.
Eyvah. Nereye gitti o?
Tam Ferah Atakan.
Rakan da öldü, güzel.
Güzel.
Oo çok iyi Oli. Eline sağlık. Şeye mi gidiyoruz direkt?
İşte mi oluyor? Vereyim mi?
Atakan alalım. Yok ya, Atakan oynayalım.
Lazım mıyım oraya? Lazım değilim gibi.
Ahri TP attı tapa.
Yok, sen devam et.
Değilsin. Püşeriz. Hatta topu deflemem lazım sana.
Aynen topa gidiyorum.
Koşacağım ben de base'e.
Bir tur muydu?
D'si gelmiş olabilir.
Bu
Ultisini forcelayalım ya. Ulti atıp çıkacak.
Ben bir arkanda durabilirim. Güzel.
kimse yok bence ya.
Okey, çıktı. Tamam.
Nice.
Bot side'de oynamaya devam edebiliriz.
Bunu
Drake var 2 dakikaya.
Yok yok, base base.
Ben full clear atacağım. Üçüncü item bitecek. Sonra Drake oynayalım direkt side'ına.
Okey.
Şu an map'te adamlar catch bakıyor olabilir.
Ne geliyor?
Tempoları var. Atakan aldık 2 saat. Dikkat edin o yüzden.
Defansif vision atıp çıkacağım ben.
W attı bir yere.
Bot lane'den kaçıyor sanırım.
Burada.
Aa, burada. Yani.
Tamam ittirdik adamları. Ben bu...
Çok dip ya.
Buradalar.
Wave'leri alalım.
Dikkat dikkat dikkat.
çok şey yaparlarsa oynamak istiyorum.
W'si yok bu arada.
Vex burada değil. Vex burada değil. Vex burada
Orada değilim ben.
Oynuyorlar.
değil.
Orada değilim ben.
Tamam, yavaş oynayalım.
Kefaretleri yok.
Yeter bu kadar. Pozisyon alalım. Ultim 25. Ahri ultisi de geliyor.
Kefareti kullandı.
Poklayacağım bunlara biraz. Siz gidebilirsiniz buradan.
Poklamaya devam. Drake'i çekeceğim ben. Ha.
Flash baktılar.
Beni siktiler ya. Uf. Evet.
Çok iyi değil burası.
Playable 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 hala.
Wukong flash. Belki oynarız bu arada.
Kong'da flash yok. Top üçlüde flash yok bu arada.
Uçamadık.
Ultileri de yok. Kong burada.
TP atıyorlar.
TP atıyor. Jax atıyor.
Fear'im var birazdan, ben flash'le girerim. Oynarız sanki burayı.
TP'm 20 saniye bu arada.
Af. Basamadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ente.
Ultisi dönmüş adamın ya.
Yaptım ya burada bir şeyler. Yapmadım.
Ha, biz öldük mü?
Geliyorlar bize.
Var mı bize?
Yani
TP falan.
TP atabilirim.
uzundan geliyorum ama çıkın bence. TP bakabiliriz.
Ward var mı direkt yakına?
TP bakabiliriz.
Direkt yakına ward var mı?
Attım attım.
Jax hala yok burada. Jax hala yok burada.
Evet 4 3 ve 4 şu an
Ahri'yi tutuyorum.
Yürüyorum.
orası.
Yürüyorum Bollu. Bak bana.
Jax.
Looplayacağım önünde.
Oynarsınız 4 ve 4.
Oyna oyna oyna.
Devamla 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 devamla.
Tamam, risk alamadım.
Nice.
Güzel.
Bunu da bakacağım.
Devam edeceğim.
Okey öyle. Neş, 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 Neş.
Güzel.
20 saniye.
Bolu base atıp bir de koşabilirsin sen şu an.
<clears throat> Top 2'yi alır mıyız lan?
Alabilirsin bence ya. 15 saniyemiz var.
Zamanımız var, alabiliriz evet.
Neşe de rushlıyoruz değil mi?
Aynen. Wukong ölü hala alırız direkt.
Rushlayalım. Bir de ward çok iyi olur ya bana.
Geliyorum. Atacağım.
Bir atsana.
FF attılar. Niye FF atıyorlar la?
FF at.
Ya ama böyle olmaz ki ya.
Aa.
Oh.
Lan sanki stompluyoruz.
Aa, kazanmak için oynamak da şey böyle.
Niye FF atıyorlar? <laughs> Bu nasıl bir şey ekranıymış?
Abi olmadı.
Bu arada blok.